Overwhelmingly negatif. Süper. Hayır abi, FNAF Shooter iki değil. İndi mi lan? Balloons T D altı da güzel bir fikirdi ama ne yazık ki. Create account. Steam'de devam abi. Tamam. Play. Anna Berlin. Berlin'den katılıyor. Oğlum bayağı kapışıyoruz. Kapışıyoruz lan. Rekabetçi geoguessr. Geoguessr lan. Oğlum burası, şu kablolara bakarsak ya Tayvan ya Vietnam falan bence. Abi net ya. Tayvan falan mı acaba?
Niye Google'la olumsuz ki abi bu oyun?
Ne? Para istiyor herhalde. Şu orijinal pa- Oğlum ne ya? Eee, Pa Pa Pakistan olmaz. Pak Nepal. Amına. Filipinler. Manila. Ben biz daha yakınmışız lan. Bura nere? Oğlum adam çok siyah ama. Asyalı siyahlığında. Burada mı acaba? Kalp atış sesi niye var oğlum? Niye çok gergin bu kadar ya? <laughs> Niye? Niye bu kadar gergin? Acilen takım formalı çocuk görmem lazım. Ona göre eğileceğim. Dünyanın yarısını. Takım formalı çocuk nerede? Oğlum bura Af bence Afrika buraya. Güney Afrika bence ya. Hmm. Ne diyorsunuz chat?
Dünyada üç ülke gezdim. Abi bana güvenebilirsin. Son soluğumu Amerika'da aldım.
Son solun Amerika. O zaman nere bura? Hadi söyle. Abi bura arabaların eskiliğine göre bence Afrika'da bir yer ya. Ben Güney Amerika diyorum ya. Şey, Güney Afrika diyorum ya.
Şuraya. Eswatini burası. Has siktir ya. Brezilya. Malezya'ymış lan. Ben ne dedim en başta? Esmerli Asyalılık vardı. Gördünüz değil mi? Esmerli Asyalı teni ben orada ben dedim abi, ben dedim en başından demiştim. Bu ne? Novus. Novus nere Migros'u? Lan bin kişi oturduk. Abi bura kesin. Tamam. Kazakistan falan mı acaba? Lego House. U A. U A nere lan U A? U A lan U A. Ukrayna? Yapıştırdım. O siktir Kiev'miş lan.
Kazakistan, Ugrajayt Bombardirovke.
Oo, oğlum bayağı vurduk ya. Bayağı bayağı indirdik. Ukrayna çok güzel bir fikir. Helal olsun chat. Helal olsun. O bak Kiril'i görünce direkt Rusya'ya yapıştırmış mal. Bu ne oğlum? <laughs> Ha tamam dur. Girilmiyor buraya. Komple bir avaz. Ya böyle fakir bir ülkenin zengin mahallesi gibi burası da. Bu ne oğlum? Bütün binalar blurlu. Abi bence bura Güney Ankara ya. Şu Güney Ankara nere? <laughs> Kafamı karıştırdınız ya. Güney Ankara. Yozgat. Güney Afrika burası. Bu ne lan? Turkuaz B M W. Allah Allah. Dur. Mexico ya. Mexico, Mexico. Ne diyorsunuz? Mexico. Malezya değil ya bence burası. Bence Mexico. Mexico. Türkiye vermiş yavş. Oğlum Malezya burası da bak. Malezya. Bir de Antalya vermiş ya. Dangalak seni. Bir kere tatile gitmiş Almancı. Abi burası yüzde doksan Asya ya. Dur. Nasi Gudeg Complete. Pemadam Lapan Menyendikan. Ya Hindistansal bir yer burası. Hindistan değil ama.
Kütahya burası. Kütahya hakkında ne düşünüyorsun?
Kütahya hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim, bir dakika dur. Abi burası da Malezya ya. Hindistan değil burası da. Filipinler mi lan burası acaba? Biligaz. Burası harbiden Filipinler herhalde. Filipinler'de Filipinler herhalde ya. Bayrak var. Oğlum biz nereye gittik? O bayrağı geri göreceğim ben. Neredeyim şu an ya? Abi Leonardo DiCaprio'nun kafasına sıktığı yer, yere gittim ya. Hay ananın amı, nereye geldik? Abi Endonezya mı? Endonezya nerede lan? Endonezya'nın yerini harbiden bilmiyorum ha. Vallahi Endonezya'nın yerini bilmiyorum. Burada. Harbiden Endonezya'ymış. Jakarta'ymış. Neyse çok damage almadık. O da bilememiş çünkü. Ne? Oğlum işte niye overwhelming'de negatif? Nere bura amına koyayım? Araf. Ne bu? Res yok mu? Abi heh tamam. Allah belanı versin. Demin kurtarmıştım. Dur dur. Tövbe.
İmzalar atıldı, her şey yolunda giderse burası bucak.
Aha. <laughs> Yüklenmiyor şimdi. <laughs> Dur. Oğlum niye yüklenmiyor? Sikeceğim böyle oyunu. Ya şimdi gene karanlığa düştüm ya. Heh tamam. Abi çok Toyota. Burası bu sefer Afrika. Yok bir dakika. Burası... Oğlum burası var ya. Neresi biliyor musunuz? Burası İsrail. Ne dedim? Ne dedim? Nasıl? Nasıl zınk? Nasıl zınk? Nasıl zınk? Yes. Victory abi. Fuck yeah. Kaç kişinin arasında kapışıyorduk biz ya? Bir maç daha atılır. Bir maç daha rekabetçi geoguessr atılır yani. Biz birlikte bunu chat. Son ranka çıkarız ha. Vallahi son ranka çıkarız. Lima Vaş. Oğlum. Jose Legula Melendez. Burası ya Küba ya Meksika bence. Şuralar blur full. Abi bura Peru mu? El Salvador. Amına koyayım nerede? Uruguay, Paraguay, Nikaragua. Oğlum Porto Rico, Meksika, Mex. Şuraya atıyorum. Guatemala falan araya attım. Adam da Meksika demiş. Biz daha yakınız ama harbiden Peru lan. Oğlum o Peru diyen arkadaşa dikkat edin ha. O Peru diyen çocuk gezmiş dünyayı, yalan söylemiyor. Harbiden ha.
Abi burasının artık Afrika olmaması mümkün değil. Burasının <laughs> Afrika olmaması. Zaten baksana kameranın bir filtre indi kameraya. Kameranın altı gelmiyor oğlum. Atılan Google kamerayı böyle bir, bu kadar böyle bir Google kamera ver, veremezler adamlara ya. Google bile paradan kesmiş. üç yüz altmış derece kamera yüz seksen derece sadece.
Şilter.
Oğlum bura nere harbiden ya? Afrika burası kesin. Kesinlikle Afrika. Ama çok büyük Afrika.
Abi bugün yine depresyona girdim, birazdan dışarıda yürüyüp geleceğim.
Tamam. Şekmeti Global Post Available diyor. Şetemey. Şetemi. Lavuk çözdü ya. Bu herif iyi oynuyor ha. Abi ben şuraya atıyorum. Adı lazım değil. Ben daha yakınım. Hehehe. Hehe. Bu da sallıyor kafadan ha. Kenya demiş. Salak, Kenya'da post cihazı mı var lan? Mal abi, Arabiya. yüzde yüz yani belli. Toyota var. Tabela var. Ama neresi? Al Mutanabi Street'e bir bakabilir mi bir arkadaş hemen? Al Mutanabi Street nerede? <laughs> Hemen bir Al Mutanabi Street. Dubai olur mu lan burası? Ara... Bak ne kadar çok Toyota var, fark ettiniz mi? dokuz saniyemiz var. Irak mı? Bak Al Mutanabi Street Katar'mış abi. Abi. Herif Medine demiş. Tam Katar zor zor zor. Zor doğrusu. Türkiye. Yok değil. İngiltere mi lan? Ya Avrupa'da bir yerde. Bence buradan her şeyi çıkarabiliriz. Portekiz. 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 Lizbon. Allah belanı buldu herif de buldu. Nasıl? Oğlum Portekiz dükkanı var diye amına Suriye döner döneri var diye Suriye'ye basmak gibi bir şey yani bu. Ya bu ne? Abi işte Güney, <laughs> Güney Ankara işte geldik.
Buradaki eski araç Renault'ydu.
Mardin abi.
Bana güvenin. Sik. Umbasa. Kenya.
Aha. Maipu. Şuradan hemen ilerleyelim biraz. Abi Cidef Santiago Servicio Autorizado. Bence burası Güney Amerika ama neresi acaba Güney Amerika'da? Arjantin falan. Santiago. Sipapi. Don Jacinto. Abi Arjantin değil mi ya? Arjantina ya. Yapıştırdım Arjantina'yı valla. Net Arjantin ya. Aha. Santiago. Direkt yani doğru lan, direkt Santiago yazıyordu aslında. Oraya yapıştırabilirdik. Kazandık. Fuck yes. Ben de tipimi customize etmek istiyorum. E peki oyuna harbiden niye düşük puan vermişler? Pay to win mi? Pay to win nasıl olacak ki bu oyun? Şu gıcık bir karakter yapayım ya. Kel. Ya kel olması gıcık olduğu anlamına gelmiyor ama. Donla. Donla savaşan adamım ben. Biz niye benim kaşlarım... Biz kız mı olduk yanlışlıkla? Ha yok kaş. Bu ne oğlum? Ağzım açmıyorum.
Kelle Sismandes.
Süper. Extras. Achievement'ını da gösteriyor bak bak. Ne gıcık herif oldu ha. Tamam hadi bir el daha girilir ben. Doom inmiştir herhalde de bir el daha girerim. Çok sardı çünkü. Tek başıma oynamamak. Dave the Brave. İngiltere'den. Hadi kardeşim hadi. Bak işine şimdi. İngiltere'yi ben anlamam abi. Tuvalet. Ya Norveç ya bura. Civsan. Nasıl Amerika? Hiç Amerika olamaz burası ya. Karşer. İngiltere lan burası. Oğlum bura İngiltere ya.
Bakayım İngiltere. London diyorum. Bak. Lavuğun memleketinde ondan daha yüksek skor aldık arkadaşlar. Lavuk kendi vatanını bilmiyor. Hadi kardeşim işine.
Mıyız abi biz, söyle mod.
Türkiye. Bak. Ben nasıl biliyorum kendi vatanımı? Pezevengin haberi yok ama. Beni attığın saniyede nasıl buldum? Bu kadar basit. Ankara. Bak işine. Bu kadar basit abi. Bu kadar basit arkadaş. Ya nasıl Ankara değil, izle şimdi. Oğlum bu herif nereden biliyor lan benim Ankara verdiğimi? Bu elin İngiliz. <laughs> Herif kendi memleketini bilemedi. Benim o kadar çok tatile ve saç ektirmeye gelmiş ki adam buraya. Arabistan. Ya bu Araplar da ne kadar geniş yaşıyor ya. Size bir şey mi? Katar. Ne oldu?
Yüz lira. Günlük konak seçti. iki yüz bin lira.
Oha. Süper. Katar, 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 Katar.
Düğme komşuna gelir koyar götüne.
Katar, Katar. Katar abi, Katar. Net Katar. Dubai'miş. İyi, biz daha yakınız. Şimdi Türkiye daha gelsin, ben soracağım. O adam da Ankara'da da çok işkillendim. Türkiye değil burası. Abi dünyanın dördüncü en büyük bankası oradaymış. Asante Member. Country Clock diyor da country'nin adını söyle bari ya. Country Clock demiş ya. Safaricom. Kenya. Tamam abi. Bunun artık hiçbir kaçarı yok yani. Bunun kaçarı yok yani. Kocaman Kenya'ya hoş geldin tabelası var yani. Hadi kardeş. Bak işine. Böyle tek atarlar işte. Oğlum o adam İngiltere'yi bilemediği anda zaten. Biz şu an... Oğlum bayağı ranked ha bu arada. Win streak'imiz de üç ha. Ben bunda rank bir kasarım.
Mimar.
İman.
Bir el daha gider ya. Bir el daha gider. Bir el gider, bir el daha gider.
Bir dahaki sefer Arapça olanları bilmeyelim, imajımız açısından iyi olur.
<laughs> Abi, abi Passion de Femme. Burası Fransa. Çok Renault var. Çok Renault var Fransa. Fransa burası. Paris hatta burası. Bak hiç kıpırdamadım. Lavuk da Fransız ha bu arada. Notunuzu alın. Notunuzu da bir alın. Bakalım kim daha çok biliyormuş. Bakmam. Hatta böyle bulutlara bakarak öyle bir flex. Bakalım bak lavuk bak. Yani sen buranın nasıl Paris merkeze yakın olduğunu anlamadın. Bir de Fransızsın. Ben bunu anladım. Saint Denis'in orada olduğunu o mahallenin. Sen nasıl anlamadın? Bak neyse. Neyse. Demek ki işte evde otur otur olmayacak abi. Biraz çıkacaksın. Kültür yani. Gezmek çok gezen mi bilir? Çok giden mi bilir yani gibi. Cantonenmens yolu nerede peki? Abi bu adamlar Afrika burası bence. Tahmin yürüttüm. Bak etrafa baktım. Ee, bu gene tuvalete biz gene geldik. Bu tuvalet... Nere oğlum burası? Kenya burası. Ama ben Somali... Has siktir herif Ganalı amına koyayım. Oğlum böyle bir şey mümkün değil. Mülteciymiş oğlum herif Fransa'da. Lesotho. Lesotho. Ya neresi burası ya? Max Payne görevi gibi. <laughs> Oğlum burada Afrika'da. Afrika'da nere bura? Ya bir de çok hızlı biniyor hemen bana tık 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 tık. Abi ben biliyorum burayı ya. Zambiya burası. Herifle yakınız ha bu arada. <laughs> Çok çok canımız çok az. Abi bura Türkiye ya. <laughs> Bura Türkiye ya. Biftek var zaten. Bura Türkiye'de. Hayır lan Türkiye değil ama bir dakika. Türkiye değil burası. Rusya. Allah Allah. Bifteği görünce ama Rusya'da değil herhalde burası ya. Rusya değil bence burası da. Moldova falan mı? Rusya herhalde ya. <laughs> Bilemedim yani orada. Kocaman Rus bayrağı üstüne yazıldı ama Rusya'dan geliyor olabilir.
Kazakistan.
Sırbistan. Sırbistan fikri güzel. Oğlum Sırbistan nerede? Bak Kazakistan dedin. Sırbistan nereden bulacağım ya?
Amına koyayım. Bulgaristan da dediniz. Bakalım neresi? Patladık. Sırbistan'mış. Bulgaristan'ın üstü. İyi lan, kaybetmedik. Çıkmamız lazım şuradan. Abi burası zengin bir yer de. İngiltere mi acaba? Börse, Mayzeil, Zeyl, Almanya. Almanya değil herhalde ya ama. Fransa Fransa değil yok. Almanya mı yoksa şey mi? Avusturya Avusturya mı? Almanya diyeceğim ya. Berlin'e atıyorum. Frankfurt'muş. Lavuk bak Avusturya demiş. Gol. Ya şu Afrikalar beni bitirdi ya. Allah Allah. Çok ilginç değil mi lan? Afrika'da reklamlarda Afrikalı insanlar var. Evet doğru. Yani. Abi bu renkler...
Abi sen az önce Sırbistan'ı Asya'da mı aradın?
Hayır, Sırbistan aşağıda aramadım mı? Kenya lan bura. Gana, Gana, Kenya, Kenya ya da Gana mı? Ne dedim hayır bu? Gana mı Kenya mı? Gana. Bakın Gana'yı göremiyorum. Gana nerede? Gana. Hatta bak Akra'ya atıyorum. Oğlum bu herif Ganalı herhalde ya. Bir şey diyeyim mi? Bu adam Ganalı mı abi? <laughs> Bu kadar ikimiz de ben de mi Ganalıyım? <laughs> Amına koyayım acaba? <laughs> Ya bu ne amına koyayım? Abi Müslüman bir Afrika ülkesi burası. Müslüman bir Afrika ülkesi. Etiyopya olabilir mi? Nereye girdik biz? Oğlum Google araba bile <laughs> Google arabası bile Toyota şey. Ya her yer blurlu zaten ya. Etiyopya bakalım. Nigeria. Damage yedik. Oba. Oba.
Evet.
Mother Father Doom karanlık çağlar indi mi?
İnmiştir. Sports iki Center. Sports iki Center'dan bunu anlarız bence ya direkt. Vitinka. Nere buraya? Abi bu çok Sırbistan falan gibi, neresi burası ya? Polonya, Karadağ mı? Litvanya. Litvanya çok mantıklı bu arada. Oğlum. Bulgaristan, Sırbistan, Albanya, Slovakya falan da şuralar çok, şuralarda bir yerde de. Sırbistan'ın solu. Montenegro mu diyorsunuz? Atıyorum Montenegro başkente ya. Attım vallahi. Oğlum bu herif ya benim benim ghostluyor biriniz. Benim mi ghostluyor biriniz? Bu imkansız çünkü bu herifle aynı mahalleye kadar cevap vermemiz. Ha, koskoca bayrak olduğundan dolayı ben bayrağı görmedim. Chat'le yapınca biri. Bura neresi lan? Ne kadar huzurlu bir yer duruyor burası. Amına koyayım, ne kadar privileged insanların olduğu bir yer bu. Dünya standartlarımızın çok farklı olduğu bir yer. Sinir oldum buradaki herkese. <laughs> Norveç falan mı burası harbiden? Bayağı da şeye gelmişiz. Suburb mahalleye. Oo. Şurada da bina var ama o kadar da şey değil ha. Yıkık dökük yerlerin uzak bir yer herhalde burası şehre de. Hiçbir şey bulamıyorum abi. Abi ben biliyorum burayı.
Yozgat merkez burası.
Yok ben tam biliyorum burayı. Ananı sikeyim ya. O kadar cool olacaktı ki bulsam. Herif İrlanda'ymış. Kaybettik. Ya o adama zoomlayıp Finlandiya çıksaydı çok <laughs> çok komik şakalarım hazırdı ama yapacak bir şey yok. Demek ki rekabetçi sistemi oyunun strict olunca abi Lost, Lost'tayken kaybet çıkarsın hemen. Yani Lost'tayken çık çıkılır oyunda. Bu böyledir. Lost streak'e girince oynanmaz. Yok. Lost streak'e girince oynanmaz. Dur, oyunu Türkçe yaptım ben.
Peki niye insanlar çok negatif vermiş buna? Onu anlamadım ben. I played for one hour with bots after the game saves me and you know what? You are gonna pay, baby. Tandır hanginiz lan? Subscription based game. To click around Google Maps is sorry. Charge five bucks up front.
Bir el daha bir el daha aha oynamayı bırakamıyorum.
Subscription based'miş oyun. Para alıyorlarmış. Ne kadar para alıyorlar ki? Hiç bize parasal hiçbir şey gelmemiş lan. Acaba çok negatif review alınca. Dur bekleyin. Zaten bir el daha gireceğiz herhalde. Driver'ını güncelle dedi bana.